Evet, Eczacıbaşı'nın maçına geldik. Yeni stadyumu çok güzel duruyor. Ama inanılmaz bir kuyruk var. Herkes gelmiş yani. Yoğun bir talep var, ben anlamadım. <laughs> Sanırım insanlar biz voleybol ülkesi olabiliriz. Gerçekten enteresan yani. Ama Beşiktaş'ın maçına gideriz her zaman. Bilen bilir. Bu kadar sıra olmuyor. İlginç. Birazdan sırayı falan göstereceğim size. Değil mi Eco? <laughs> Bugün Berkay ve Altay yok. Onlar izinliler. <laughs> Eşimle Eco'yla geldik. Ecem'le. Bakalım inşallah maça yetişeceğiz. Evet, sıra yaklaşıyor. Çok heyecanlıyız. Ebrar'ı izleyeceğim. Çok mutluyum. Kendisi As Beşiktaş'tır bizim gibi. Birazdan görüşürüz maçta. Sonunda girebildik. Bakalım ne olacak. Rakip biraz güçsüz gibi ama kesinlikle kazanır. Eczacıbaşı zaten favorimiz. Ailesinden biri olduğumuz için Eczacıbaşı. Değil mi Eco?
Arkadaşlarımızın göstereceği, Tiger'ın yapacağı bu hareketi birlikte yapıyoruz. Gel. Harikasınız.
Evet, sonunda girebildik. Bakalım. Bir seti kaçırdık ya. İlk seti kazanmışız. Şimdi ikinci set başlıyor.
İkinci set Yaprağın servisiyle başlayacak.
Çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl maç.
Hey, hey, hey! Ebrar Karakuş!
Evet, çok heyecanlı. 2-0 öndeyiz. Mükemmel bir maç. Gerçekten çok eğlenceli. Ben ikinci defa voleybol maçına geldim herhalde. Çok eğleniyoruz. Yani maskot falan da mükemmel. Müzikler olsun. Yani herkese tavsiye ederim. Biletler de çok pahalı değil. Bir de Ebrar Karakurt'u da izleme şansımız oldu. Kendisiyle gurur duyuyoruz her zaman. Mükemmel eğlenceli ya. Gerçekten. Hepinize tavsiye ediyorum, gelin mutlaka. Mükemmel bir enerji var. İnşallah sesim güzel geliyordur. Yani bir de kadro çok iyi Eczacıbaşı'nın. Kuzeyboru biraz güçsüz gibi geldi. Pek bilmiyorum ama Eczacıbaşı yılların takımı tabii. Umarım 3. seti de alacağız ve 3-0 bitecek. Diğer setten sonra görüşürüz.
Maçımızı kazanıyoruz. Güçlü alkışları duyalım şimdi Eczacıbaşı.
Çok güzel bir maçtı. 3-0 bir rahat bir galibiyet aldı Eczacıbaşı. Tebrik ederiz. Ebrar Karakurt transferi mükemmel olmuş yani. İnanılmaz. Bayağı başarılı. Yani zaten taraftarlar da çok iyi. Kartal Eczacıbaşı'na şans getirmiş. Kartal'ı seviyoruz. Yeni statları hayırlı olsun. Bundan sonra bütün maçlara geliriz herhalde ya. Evimizin yakınında. Değil mi aşkım? Ecem de bu arada beraber geldik. Çok teşekkür ederim ona da. Beni o ayarladı diyebiliriz yani birazcık. Çok zevkli maçtı. Spor yapmak önemli, bunu biliyorsunuz. Eczacıbaşı'nın yeri bizde çok ayrı. Sizi seviyoruz. Şimdi geçelim oraya.
Evet, Eco da bir şey demek istiyormuş. De bakalım.
Eczacıbaşı'nın bize ayarladığı bilet için teşekkür ederiz. <laughs> Canım firmam. Çok mutluyum Eczacıbaşı'nda çalıştığım için. İnşallah tüm biletlere bedava <laughs> yollarlar.
Vakıfbank maçına da gelmek istiyoruz.
Ben onun için mail atacağım. İnşallah ekip arkadaşlarım ve eşleriyle birlikte geleceğiz.
Evet. Evet, hadi gidiyoruz. Teşekkür ederiz Eczacıbaşı'nı. Tebrik ederiz. Gerçekten kompleks çok güzel. Tertemiz tuvaletler falan da. Yani spora yatırım yapanları başımızın tacıdır her zaman. Çok güzel bir yer olmuş Türk spor için. Gerçekten 10 numara. Tertemiz. Hoş biraz daha yeni olduğu için <laughs> temiz olmuş olabilir ama çok lüks, çok lüks olmuş yani. Şeydekinin adı neydi? Burhan Felek Üsküdar'daki. Ona göre biraz bayağı iyi yani bence. Her şey var. Her yerde güzel şeyler var. Etkinlikler yapıyorlar. Evet. Şimdi müzeyi gezeceğiz. Biraz bakalım. Çok güzel ürünler diyorum, kupalar var. Yani zaten bir Vakıfbank ve Eczacıbaşı değil mi? Bir de Fenerbahçe yeni yeni. 10 yıldır falan Fenerbahçe. O da büyük yatırımlarla. Vallahi almadık kupa bırakmamışlar. Helal olsun. Gurur duyuyoruz. Baksana şuralara. Çok güzel bir kronolojik sıra yapmışlar. Şimdi bir de büyük kupalara gidelim. Bunlar şampiyonluk kupaları. Anlayacağınız üzere yani. Bayağı kupa, her yer kupa bu ne ya?
Evet, gidiyoruz arabamıza. Çok kötü yere koyduk arabayı. O yüzden çabuk gitmemiz lazım.
Run.
Evet, hatıra bileti verdiler. Çok güzel. Güzel bir maçtı. Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederiz Eczacıbaşı'na. Ece'ye de teşekkür ederim kameradan ve bilet ayarlamasından kaynaklı. Maçlara gelmeye çalışacağız. Sporla kalın. Hoşça kalın.